Selamlar herkese. Bugün Ukrayna Diplomasi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dördüncü bölümle karşınızdayım. Hatırladığınız gibi önceki bölüm Romanya'nın kalan kısımları kendimize ilhak etmiş. Ayrıca da Türkiye ile bir ticaret anlaşması yapmak üzere şey yapmıştık ancak başarısız olmuştu. Biz ancak biz yine de Türkiye'nin bütünlüğünü sağlamak amacıyla ona bu top Gürcistan ve Ermenistan topraklarını ona hediye etmiştik. Ve şimdi bölümün sonundaysa Myanmar ve İtalya devletleri bize savaş ilan etmişti. Biz de şu an İtalya'nın barışı kabul etmeyeceğini düşünerek, hatta bir dakika talepleri gönderelim. Ve İtalya beklendiği gibi barışı kabul etmedi. Ayrıca da sınırımızdaki devletlerden <laughs> geçiş izni alması bizim için kötü bir durum yaratıyor. Ancak İtalya'nın az bir orduyla girmesi bizim için de bir artı olarak nitelendirilebilir. Bu yüzden ordularımı İtalya'nın bize taarruz yaptığı sınırlardan basıyorum. <coughs> Fazla nüfusumuz olduğundan dolayı İtalyan ordularının bizim karşımızda pek bir şansı olduğunu söyleyemem. Ve ayrıca da Slovenya'ya da savaşımızı ilan edeceğiz yakın bir zamandan. Yakın bir vakit. <coughs> Yüce Ukrayna'nın düşmanına askeri erişim izni vermek ne demektir bilmiyor galiba. Ve biz de bunu ödetmek amacıyla. Ama işte Avusturya'dan şey olması çok kötü oldu ya. Slove-, Slovenya'ya savaşımı ilan. Ya. Ve maalesef ki orada yaptığımız bir tar-, taarruzla aldığımız eyalet tekrar geri alındı. Ee, bu kadar orduyu beklemiyordum hiç. Problem değil. <coughs> Pardon. Tamam, güzel, orada bir savunma savaşı yapacağız zaten. Problem değil. Ayrıca da bir dakika. Abi Myanmar'la barışmam lazım benim. Çok sıkıntı yaratacak. Ve ayrıca eğer kötü bir duruma düşersek savaşa Türk hükümetine çağırmaktan çekinmeyeceğim şahsen.
Çünkü bize yardımcı olacaklarına dair inancım tam. Oradaki toprak geri alındı ya. Abi ciddi misin ama? altı bin oldu mu kaldı benim sadece? Ee, şey. Azıcık. Ve şu an Slovenya'nın tamamını alıp barış yapmadım. Enayi gibi. Yani bunu Arnavut'la, Arnavutluk'la da savaştayım ben. Arnavutluğun bize sorun çıkarmaması adına Slovenya topraklarını hemen kendime ilhak edeceğimi. Bir dakika ya. Hayır, bana Slovenya toprakları lazım. Bu yüzden onlarla barış yapamayacağım henüz. Ancak ilerleyen dönemlerde barışımızı elbette yapacağız. Ayrıca para lan para yok. Kredi alalım hemen. <coughs> Ve şimdi yapacağım ordu basımları bize çok büyük katkılar sağlayacaktır eminim ki. Tamamdır. Turumu atladım bakalım. Abi sal beni ya. Yine aynı sayıda orduyla çıkarma şey yapıyor. Bir dakika, bir deneyelim şunu şuraya göndermeyi. Lan. Ve güzel bir şekilde taarruzlarımız başarılı oldu. Abi tam paramın olduğu ana mı? Paramın olmadığı ana mı denk geldin ya? Kaç tur kal? Daha yirmi sekiz tur var. Öf. Peki <coughs> neredeyse otuz binlik ordumu bu cepheye doğru sürüyorum. Ayrıca Kiev'deki kalan orduyu da buraya sürüyorum. Çünkü yardıma ihtiyacımız var. Ve ayrıca Slovenya topraklarına girmişiz. Güzel. Güzel, hemen barış yapmam lazım. Güzel, tamamdır.
Bayağı bir ordu tutuyorlar ama ya. Çok sıkıntı orası. Abi İtalya bize neden savaş etti ki ya? İşlerimiz kötüymüş bayağı bir anlaşılan. İtalya neredeyse benim kadar güçlü şu an ya. Benden daha güçlü azıcık ama o da. Nüfusumuz olan daha fazla, ekonomimiz de fazla. Sadece bir teknolojiden dolayı geçiyor. Param da az ki. İyi o zaman Türk Krallığı'na çağırma vakti gelmiştir. Ve Türk Krallığı'na savaşa çağırdım. Myanmar'da bir zahmet barışı kabul et. Bir yıl olmuş savaşa gireli ya. Her sonunda. Ve Türk Krallığı da İtalya Krallığı İtalya'ya savaşını ilan etti daha az önce. Güzel. Ve şimdi elli altı, neredeyse elli altı binlik bir ordumuz var şu an elimizde tuttuğumuz. Ve onları yirmi sekiz binler olarak bölüyorum. Şu anlık bu da verdiğimiz kayıplar bize kötü sonuçlar doğursa da ilerleyen zamanlarda iyi sonuçlar doğuracaktır diye düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle öyle olacak. Ya Avusturya'nın şeyi ne zaman bitiyordu? on dokuz tur kalmış. Abi İtalya fazla ordu getirdi ama ya. Türkiye'nin yardımı lazım. Bir dakika. Avusturya'ya yok hayır ya. Şey girer. Oyunun bug'ını kullanmış olurum. İyi o zaman şu anlık mecbur savunma yapacağım burada. Abi baksana çok ordumu yiyor ya. Ben çok geride kaldım galiba. İtalya'nın adı on iki adaları da ele geç. Burası İtalya. Yok hayır. <coughs> Galiba İtalya bin dokuz yüz on iki yılındaki bin dokuz yüz on iki yılında Uşi Antlaşması'yla aldığı adaları geri istemiş ve büyük ihtimalle başarılı olmuş. Zaten başarılı olmuş ya lan. Ben niye böyle bir şey düşündüm şu an? Lan. Oğlum bu da şey diyeceğim bu arada, ben yenileceğim gibi. Burada asimasyon yok. Böldüm şunu biraz. Abi benim İtalya ile barışmam lazım. Ya Türkiye. Benim toprağımı alma bak.
Bak İtalya, sen de sal beni toprakları anlaşacak. Yemediler ya. Şu lanet Avusturya şey yaptığından dolayı, askeri erişim izni verdiğinden dolayı bize kötü sonuçlar doğuruyor ne yazık ki. <coughs> Ancak maalesef ki şu an paramızı tam olarak biriktiremediğimizden dolayı maalesef ki şey yapam <coughs> doğru düzgün bir ordu basmam mümkün değil. Ayrıca geriden ordu getiremeyeceğimizden dolayı o da bize problem yaratır. Turumuzu atlıyoruz ne yazık ki. Güzel bir şekilde zafer yakaladık. Ancak bir süreliğine geri çekilmem fena olmayacaktır. Çünkü İtalyan ordusunun güçlü olması bize karşı sağlam bir orduyla gelmelerine yol açıyor. Bu yüzden biz de Kiev ve civarlarında ordumuzu toplayıp onlara doğru saldıracağız. Tamamdır, beş tane kredimi de aldım. Şimdi bunları doğru düzgün ordular basmak için kullanacağım. Tamamdır, turumuzu atladık. Ayrıca İtalya biraz az ordu getirmiş de yok hayır ya. Şu an gerçekten savunma yapmam gerekiyor şeyde. Kiev'e toplanın hemen siz. İtalya gerçekten bayağı bir az orduyla gidiyor diyecektim ki. <coughs> Abi çok hazırlıksız yakalandım ya. Aşırı hazırlıksız hem de. Hiç beklemiyordum İtalya'nın savaş ilan etmesini. Ama ilk seride hiç kontrol etmedim ki gerçi. <coughs> Türkiye bizi kurtaracak gibi biraz ama göreceğiz bakalım ne olacağını. Biraz da ordu basalım. Şey diyeceğim bu arada video kaç dakika ulaştı acaba? Bir ona bakıp geliyorum hemen. Yavaştan bölümün sonuna doğru geleceğiz zaten az sonra. Abi İtalya çok zorlayacak gibi ama ya. Tamam, tur atladım turumu. Ama Türkiye'nin getirdiği ordular sayesinde biz de çok bir sorun yaşamıyoruz aslında.
Ülkede seferberlik ilan ettik bu arada. Ve İtalya'nın bu yüksek orduları karşısında ülkede seferberlik ilan ediyoruz. Tüm halk İtalya Savaşı'ndan dolayı ordumuza destek vermek için yola çıkmıştır. Ve orduya destek vermek için elinden geleni yapacaktır. Oo, Türkiye fena orduyla geliyor. Ben de böyle takılıyorum. Şu an cidden bir şey yapamıyorum ama işin kötüsü oldu. Budapest toprağından ordu bastık. Abi bunun askeri geçişine bir üç tur kalmış, tamam da çok güzel. <coughs> Bir dakika, biz yavaştan bir ordularımızı götürmeye başlayalım. Türkiye halleder orayı büyük ihtimalle, aynı. Lan. Ya ciddi misin? Bir tam ekonomik topraklarda çıkmışlar. Tamam, attık turumuzu. Hemen şunları da bitirelim. Gerek yok çünkü hiç Asiye şu an. Tamam. Allah, bu Türkiye uçmuş ya. Biz bir iyi o zaman. Şeye çıkalım. İtalya'nın güneyinden saldırılarımıza başlayalım. Bu saldırılar neticesinde İtalya'nın güney kısmına Ukrayna orduları çıkmayı başarmıştır. Ve taarruzlarına da devam edecektir. Umuyoruz ki İtalya çok yakın bir sürede düşecek ve kendini teslim <laughs> edecektir. Bir dakika ya, kaç binlik ordu? <coughs> on bir bin beş yüzünü buraya, diğer kısmında buraya yolluyorum. Ayrıca şurada kalan yirmi üç binlik ordumuzu da ileriye gönderiyorum. Ancak maalesef ki oradaki taarruzu kazanan ülke Türkiye oldu. Ancak mühim değil. Barış Antlaşması'nın sonuçta istersem o toprağı geri alabileceğim. Turumuzu atlayalım.
Şu adasına ele geçireyim. Mora mı? Yok ya, Mora değil de hatırlamıyorum hangi ada olduğunu buranın. Ve şimdi. <coughs> Ancak bir dakika, bölüm kaç dakika olmuş acaba? Ona bakıp geliyorum hemen. Bölüm on yedi dakikaya ulaşmış neredeyse. O zaman videomuzu, bölümümüzü bitirelim burada. Gerçekten beklediğimden uzun bir seri oldu bu arada. Yalan yok. Are you serious? Bir dakika, ordularımızı basalım hemen buradan. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.